Evet efendim, Günaydın Çukurova devam ediyor. Yanımda çok kıymetli bir konuğum var. Sevgili Belkıs Yakıcı, Adana Kız Lisesi Mezunları Derneği Başkanı. Hoş geldiniz Belkıs Hanım.
Hoş bulduk Hülya Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Beni davet ettiğiniz için ben özellikle teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz aslında sizleri tanıma fırsatını bizlere verdiğiniz için. Önce biraz kendinizden bahseder misiniz bize ve izleyenlerimize?
Tabii ben Belkıs Yakıcı, Adana doğumluyum. Adana Kız Lisesi'ni hem ortaokul hem liseyi bitirdim. Ardından Mimar Sinan Üniversitesi Tekstil Bölümü mezunuyum. Uzun yıllar tekstil sektöründe yönetici kadrolarda çalıştım. Mensa, Güney Sanayi gibi. Ardından kendi tekstil şirketimi kurdum. Şu anda da Verim Kadın Kooperatifi diye el dokuması yapan bir kadın kooperatifinin başkanlığını yürütüyorum.
Ne kadar güzel. Özellikle bu şehirdeki kooperatiflere hayranım. Kadınların kooperatiflerine.
Evet, evet, biz eski bir kooperatifiz. 2008 yılında kurulduk. Onu da bir ara belki bir konu olursa kooperatiflerle ilgili sohbet ederiz.
Tabii ki.
Birçok sivil toplum kuruluşunun içindeyim. Adana İş Kadınları Derneği'nin kurucu üyelerindenim. Şu anda Denetleme Kurulu Başkanlığı yürütüyorum. KADER üyesiyim. Kuvayi Milliye Derneği'nin üyesiyim. Kendi üniversitemin tabii Mezunlar Derneği ama en önemlisi Adana Kız Lisesi Mezunlar Derneği'nin başkanlığını yapıyorum.
İçlerinde sanırım böyle en sıcak gelen dernekte bu size ya da nasıl söyleyeyim, hani lisede orada okumuşsunuz, orayı kendi eviniz gibi görmüşsünüz yıllarca. Bunun etkisi de var sanırım.
Kesinlikle.
Biraz da o zaman Adana Kız Lisesi Mezunları Derneği'ni konuşalım, Kız Lisesi'ni konuşalım.
Evet, evet. Önce Adana Kız Lisesi'ni konuşalım.
Evet.
Çünkü Adana Kız Lisesi Türkiye'nin 100 en eski tarihi okulun içine girmiş. Hakikaten gurur duyulacak bir okul. İkinci Abdülhamit döneminde Adana Valisi Abidin Paşa zamanında 1881 yılında inşaatı başlanmış, 83'te tamamlanmış ve Adana halkının destekleriyle yapılmış bir askeri rüştiye. Ardından askeri liseye dönüştürülüyor. Sonra Adana Lisesi oluyor. Bir yıl erkek lisesi oluyor, 30 ile 31 arası. Ardından kız lisesine dönüştürülüyor ve 98 depremine kadar Taşköprü'nün yanında o binada yatılı olarak, hem yatılı hem gündüzcü olarak eğitime sadece kız okulu olarak devam etti.
Depremden sonra yıkılınca, daha doğrusu yan binalar, yani tiyatro salonumuz vardı, ek binalarda bir problem oldu. Uzun yıllar onun da mücadelesini verdik. Ama dediler ki bu binayı Kız Lisesi değil, aynı mimaride Kemal Önen zamanı valimiz, onu da hakikaten saygıyla anıyorum. Bir bina yapalım Süleyman Demirel'de ve o binada devam ettirelim diye biz Mezunlar Derneği ile bir anlaşma yapıldı. O binada kültür merkezi olarak devam edeceği ve müzemiz olacağı söylendi. Devam edeyim isterseniz. <laughs>
Tabii ki. Şunu söyleyeceğim, araya çok özür dileyerek giriyorum. 32 yılından bahsediyoruz ve sadece kızların eğitim aldığı bir lise.
Evet.
Mustafa Kemal Atatürk'e bir kez daha teşekkür etmek istiyorum burada.
Kesinlikle. Burada Mustafa Kemal Atatürk ve Ulu Önderimizin çok önemli bir şeyi var. Adana'da Tepebağ'da Amerikan Kız Koleji var. Amerikan Kız Koleji'nde de Türk kızlarımız da okuyor. Yani bizim kendi ülkemizin kızları. Ve bunların Hristiyanlaşma sorununu görüyor Atatürk. Daha doğrusu bu bilgi kendisine aktarılıyor. Adana Lisesi iken Adana'ya geliyor. Ve bu konu, bu aktarımdan sonra Adana Lisesi'ne diyor ki bu bina Kız Lisesi'ne döndürün. Ve çalışmaları başlatıyor. Ve Amerikan Koleji kapatılıyor. Amerikan Koleji'nin öğrencileri son sınıftayken bir ara veriyorlar. Çünkü 27'de kapatılıyor Tepebağ. 32 yılında Kız Lisesi'ne geçiyorlar. Yani kızlar, çünkü o zaman başka okuyacak sadece kız enstitüsü var. Bir lise yok. Ve kız lisesinde eğitim görmeye başlıyorlar. Tepebağ'da başlayıp, Amerikan Koleji'nde başlayıp Adana Kız Lisesi'nde mezun olmuş öğrenciler var. Bütün kuvvetli öğretmen ekibi de oraya gidiyor. Benim annem de oranın 25 yıl edebiyat hocalığı yapmış bir kişi. Halide Orcallı, onu da rahmetle anıyorum ve bütün okul müdürlerimi, öğretmenlerimi, vefat edenleri rahmetle anıyorum.
Rahmetle anıyoruz.
Hayatta olanlara da uzun ömürler diliyorum, saygılarımı gönderiyorum.
Saygılarımızı gönderelim. Evet, evet. Çok kıymetli bir okul gerçekten de. Kim bilir neler neler yetiştirdi. Bu ülkeye fayda sağlamış ne kadınlar. En azından kendi varlıklarının farkına varmış kadınlar okuyarak, öğrenerek orada. Çok kıymetli bir okul gerçekten.
Çok. Çünkü Adana'nın meslekte ilklerinin okulu. Yani bugün ilk doktoru, ilk eczacısı, bakın Mamure Talay Batur ilk eczacısıdır Adana'nın.
Hatta yerini dedesi vermiş toprağa okul için. İmren Aykut seçilmiş ilk kadın bakan. Bizim okulumuz mezunudur. Yani bunun gibi birçok meslekte ilklerin okulu. Bunun için gurur duyuyoruz. Şu anda da Süleyman Demirel'de bizim Kız Lisesi Mezunlar Derneği'nin 10 yıl mücadelesi sonucu biz 10 yıl takip ettik bunu bir fiil. Aynı mimaride bina yaptırdık ve hakikaten normal okulların üstünde bir ödenek çıkarttırdık. Yani bir klasik okul değil çünkü özel bir mimari bu.
Evet.
Ve 1200 kapasiteli bir okul haline geldi.
Yatılı mı?
200'ü de yatılı, bir de ayrı yurt açtırdık. Sadece kız öğrencilere bir yurt var. Ve köylerimizden, Adana'nın çevresinde ilk köylerinden gelen çocuklar burada yuvası. Gayet güzel yemeklerini yiyorlar, derslerini çalışıyorlar. Ve çok daha rahat bir yaşam oluyor. Gerçekten bu konuda aslında yatılı okulların artmasından ben yanayım. Özellikle kız yurtlarının, yani sadece üniversite değil, lisenin de olması gerektiğine inanıyorum yurtların.
Daha fazla olması gerekiyor ki daha erken yaşta en azından ayakları üzerinde durmayı öğrensin kızlarımız diye.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Lisenin peki bir etkinliğiniz olacak Cumhuriyet'in 99.
Evet, evet. Şimdi bizim Cumhuriyet'in hem 99.
yılında.
yılını kutlayacağız, hem de okulumuzun 90.
Evet.
yılını kutlayacağız. Çok işte tarihi okul olduğumuzu da bir kamuoyuna duyurmak istiyorum. Zaten Adanalılar biliyor ama bir kez daha bunu söyleyelim. 28 Ekim'de sabah 10'da Süleyman Demirel'deki okul binamızda bahçesinde çok güzel hem Mezunlar Derneği törenimiz olacak. İşte 40 yıllık mezunlarımız, 50, 60 hatta 70 yıllık mezunlarımız gelecek.
Çok kıymetli bir şey.
Evet.
70 yıl sonra okullarına gelecekler. Bu nasıl bir vefa diyor insan bakınca.
Çok, çok,
Zaten anlatırken de fark ediyorum ne kadar sevdiğinizi ve ne kadar önemli olduğunu hayatınızda. Hangimizin, kaçımızın hayatında okuduğu lise bu kadar kıymetlidir ki diyorum şu an yani size bakarken bile.
çok. Ama inanın kız liseler için çok önemli. Şimdi eski binayı biliyorsunuz valilik aldı.
Evet.
Tabii giremediğimiz için üzülüyoruz çünkü mezunlarımız da bana bunu aktarıyor. Bizim orada çok kıymetli bir müzemiz vardı. Biz o müzemizi işte tadilat dolayısıyla sığınağa eşyalarını indirdik.
Taşıyamadınız mı?
Ama Sayın Valimiz Süleyman Elvan'ın bize bir sözü var. Dedi bitsin, o da müzenizi tekrar taşıyacaksınız.
Biz de inşallah bu aralar onu taşıyıp 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde bütün sizlerin de kamuoyunun şeyinde böyle bir açılış yapmayı temenni ediyoruz.
Oh, inşallah, inşallah.
Bunu inşallah valimizden bir kez daha <laughs> bunu ricamızı arz ediyorum.
Buradan rica ediyoruz o zaman Sayın Valimizden.
Şimdi bu tören hakikaten çok önemli. Hem mezunlarımız, duymayan varsa mezunlarımızın katılımını istiyoruz. Bir de biz burs veren bir derneğiz. Öğrenci bursları veriyoruz. Hem lisede okuyan, özellikle yatılı çocuklarımıza, ardından üniversiteyi kazanan gençlerimize burs veriyoruz. Bunu yani bugüne kadar 200'ün üzerinde bir öğrenciyi mezun etmişizdir. Hem o zaman ortaokulda başladık. Biz ortaokulda veriyorduk, liseyi veriyorduk, üniversiteyi veriyorduk. Düşünün. Yani 6, 4, 10 yıl burs veren herhalde başka bir dernek yoktur.
Yani bir çocuğun ilkokuldan neredeyse başlayarak hayata atılana kadar hep maddi olarak desteklemişsiniz.
Başlayarak aynen destekledik, arkalarında durduk. Şimdi sadece lise olarak başlıyor tabii. Lisede ve ardından da üniversite olarak yine uzun süren bir 8 yıl yanlarındayız, yani 8-9 yıl, 5 yıllık bir fakülteyse zaten. Her zaman da arkalarında duracağız öğrencilerin.
Peki böyle çok sizi etkileyen bir kız öğrenci oldu mu? Çok merak ettim şimdi böyle desteklediğiniz.
Tabii yani desteklediğimiz mesela şimdi Şırnak'ta aşiretin okuyan tek çocuğu olacak. Çok da uğraştı. İşte diş hekimliği istiyor. Onun için bir yıl daha tekrar girecek. Çalışkan bir çocuk ama Covid dönemi çok etkiledi çocukları.
Hepimizi maalesef, evet.
Çünkü yurt kapandı. İşte biz ona bir özel burada bir yani yurt da denmez çünkü özel yurtlar da kapandı o dönem.
Evet.
Çok zor koşullarda işte bir yer bulduk, onun ücretini ödedik. Ardından tekrar yurt açıldı, yurda gitti çocuk. Yani bu arada bu Covid döneminde çocuklara çok zararı dokundu eğitim alanı.
Eğitim alanında evet çok geriledi çocuklar maalesef.
Yani evet çok şey yaptı. İnşallah onu da bir diş hekimliği fakültesine yerleştireceğiz. Takibindeyiz. Lisede verdik bursunu çünkü devam ettirdik. Bunun dışında çok başarılı tıp fakültesini bitiren öğrencilerimiz oldu. Şu anda çok elektrik, elektronik şeyini bitirdiği için bu metro sisteminin İstanbul'da yöneticiliğini yapıyor. Yani çok iyi yerlere gelen de öğrencilerimiz oldu. Sonra bir de ayrıca proje okuluna döndü bu yıl. Kız Lisesi. O da bizim dernek üyemiz Sibel Ersoy, milletvekili Sibel Ersoy sağ olsun, teşekkür ediyoruz kendisine. Ona sunmuştuk bu sorunu.
Çünkü eski tarihi, yani eski güçlü liseye dönmesini istiyoruz. Hakikaten o zaman kız lisesine girmek çok zordu. Yani torpille neredeyse giriliyordu. Çünkü çok başarılı bir liseydi. Devlet lisesiydi ama çok başarılı. Çok başarılı öğrencilerin, Artvin valisinin kızı bile bizde yatılı okuldu o dönem. Düşünün. Yani Türkiye'nin her yerinden başarılı çocuklar gelirdi. Yine öyle olması için elimizden gelen mücadeleyi vereceğiz. Okul müdürümüz Fatma Yılmaz, hakikaten çok ilgili bir müdürümüz var. 83 öğretmenimiz var. Güçlü bir lise. Çok iyi yerde, iyi konumda. Dilerim bundan sonra da bu meslekte ilkleri hani daha da üst şeylere sığdırarak bakanız inşallah Cumhurbaşkanı çıkartırız diyoruz.
Evet, ah, inşallah ne güzel olur.
Bir kadın Cumhurbaşkanımız <laughs> olur.
Ah ne güzel olur.
Temennilerimiz bu.
Bir de şunu söyleyecektim. Şimdi ben de birkaç defa geldim liseye, etkinlikler için gelmiştim. Mesela eşitlik anlatılıyordu. Sevgili Berfu Salıcı anlatmıştı.
Evet.
Ona da sevgiler gönderiyorum. Eşitliği anlatmıştı ve ben orada öğrencilerinize hayran kalmıştım. O kadar güzel, o kadar mantıklı sorular soruyorlardı ki gerçekten de şunu fark ettim. Hani diyoruz ya gençlik nereye gidiyor, nereye gidiyor? Ben orada aslında şunu fark ettim. Gençliğin bir yere gittiği yok. Yeter ki doğru şekilde düzgün bir eğitim alsınlar. Gençlik çok akıllı.
Kesinlikle. Çok, çok akıllı. Biz de Kız Lisesi de Mezunlar Derneği olarak zaten bu tür şeyleri, destekleri hep veriyoruz gençlere. Yani işte bizim her meslekten var. Yani bizim işte bir meclis üyesini çağırdık bir toplantıya, milletvekilimizi çağırıyoruz. Muhtar var, mezunumuz çağırıyoruz. Bütün o başarılı kadınları görüştürerek profesörlerimizi, yani o tabii rol model olma şeyinde çok faydası oluyor gençlere.
Tabii ki.
Başka sivil toplum kuruluşlarıyla ortak çalışmalar yapıyoruz. Mesela dediğiniz Kader. Kader'in başkanı Zuhal Özbel de bizim okul mezunumuz ve üyemiz zaten.
Evet. Evet.
Sağ olsun yani hep böyle farklı dernek başkanları da bizim Kız Lisesi mezunu olunca tabii bir şey daha bu konuda çalışmamız daha da artıyor.
İşiniz biraz daha kolaylaşıyordur tabii ki.
Önemli olan gençlerimizin, özellikle kız çocuklarının daha çok gelişmesi. Çünkü gelecekte bir eğitim almasa bile çocuklarını yetiştirecek anne olacaklar. Onun için onların çok iyi eğitilmesi lazım. Gerçekten, çünkü geleceğin erkek çocuklarında kızlarımızı yetiştirecek.
Evet, burada hemen şunu da eklemek istiyorum. Kızlar yetiştirecek ve Ne kadar bir kadın eğitimliyse çocuğuna baba olacak insanı seçerken de o kadar dikkatli oluyor. Çünkü ben şuna çok katılamıyorum. Hani tamam kadın yetiştiriyor ama tek başına kadın yetiştirmiyor. Bir evin içinde çocuk babayı da görüyor. Ama bir kadın eğitimliyse kendine şiddet uygulayacak, çocuğuna zarar verecek eşlerden uzak durur. Böyle insanları seçmez. Kendine ve ailesine katkı sağlayacak bir erkekle evlenir. Böylece yetiştirecekleri çocuklar da topluma faydalı, en azından sevgiyle büyüyecek çocuklar olur diye düşünüyorum.
Tabii daha bilinçli olacak çünkü. Yani bilinçli kadın önemli.
Çok, evet.
Çünkü gerçekten bu şiddet çok önemli bir konu bizim şu anda ülkemizde, ne acı ki.
Ülkede maalesef. Çok.
Bunu hep üstünü kapatılmaya çalışılıyor ama büyük bir hata. Hakikaten erkek çocuklarının biz aslında eğitimini yapmamız lazım. Yani kadın erkek cinsiyet eşitliği şeyini özellikle erkek çocuklara vermek lazım. Babalara vermek <laughs> lazım.
Kesinlikle bu konuda katılıyorum.
Yani bu buradan kaynaklı bir olay bu.
Evet.
Ama tabii bunun yanı sıra anne de önemli, çok önemli.
Çok, çok önemli.
Çünkü birebir evladını koruyan, kollayan onun şeyinde annenin etkisi çok fazladır.
Çok, evet tabii ki.
İşte bunun için bilinçli, cesur ve ülkesini tabii seven, bizim de tabii amacımız iyi de bir mesleği olsun. Biz buna çalışıyoruz. Yani bizler hepimiz hem üniversiteyi okuduk, hem belli yerlerde çalıştık, hem de çocukları büyüttük. Bu arada 3 çocuğum var benim.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Bir kızım avukat, bir oğlum ODTÜ'yü bitirmişti, kimya mühendisi, şimdi bir firmada müdür olarak çalışıyor. Küçük oğlum da makine mühendisliğini bitiriyor.
Maşallah.
Yani biz hem evlatlarımızı işte elimizden geldiği kadar eğitimlerine destek olduk, büyüttük, hem de iş hayatında olduk. Hatta sivil toplum kuruluşlarında uğraşıyoruz.
Evet, onu söyleyecektim. Evet.
Yani demek ki vakit ayrılabiliyormuş.
Demek ki evet, istedikten sonra oluyormuş.
Evet.
Toplum içinde bir şeyler yapılabiliyormuş.
Evet.
Peki Kız Lisesi mezunları, Adana Kız Lisesi Mezunları Derneği olarak ileride yapmak istedikleriniz neler? Hani en iyi lise haline getirmenin dışında var mı başka hedefleriniz?
Hedeflerimiz şu, aslında iyi projeler alıp biz aslında bir kardeş okul düşünüyoruz İstanbul'da. Yani onlar gelsin gitsin, hatta yurt dışı ayaklı düşünüyoruz. Ben Azerbaycan kökenliyim. Aslında niyetim Bakü'de bir okulu Kız Lisesi'yle kardeş okulu yapıp Türk Cumhuriyetleriyle de böyle bir, yani Türk dünyasında bir kapı açmayı tarif ediyorum.
Ne kadar güzel olur.
Aynı zamanda Azerbaycan İş ve Meslek Sahibi Kadınlar Derneği Başkanıyım. Bunu da unuttum bu arada. Yani Türk dünyasını da tanımalarını isterim.
Çok isterim ben de aslında. Hepimizin tanıması gerekiyor. Bu kadar oradan gelmişiz, köklerimiz orada, o kadar akrabayız aslında biz ama bilmiyoruz, tanımıyoruz. Bu kötü bir şey.
Evet, evet.
Keşke tanısak. Ne kadar güzel düşünüyorsunuz ama yani şuna hayran kaldım yaptığınız işlerin yanı sıra bu toplumu bu kadar önemsemeniz, bu toplum için hani kendi vaktinizi ayırmanız ve bu toplum iyi bir yerlere gelsin diye bu kadar çaba göstermeniz, diliyorum ki sizin gibi kadınların sayısı artsın bu şehirde.
Teşekkür ederim. Ama Adana bu konuda şanslı.
Çok.
Gerçekten sivil toplum kuruluşunu hep birlikteyiz. Ekibiz zaten biz.
Evet.
Arkadaşlarla iç içeyiz. Birbirimize hep destek veririz. Çünkü çoğu arkadaşım da hakikaten 20 yıl, 30 yıldır sivil toplum mücadelesi veriyoruz. Adana gerçekten bu konuda iyi. Kadın STK'lar üzerine özellikle başarılı. Dilerim daha da iyi olur. Bir kere hakikaten bu Covid'i bir tam atalım. Bir kadın şiddeti bir son bulsun. Ekonomik olarak çocuklar bir rahat etsin. Şimdi üniversite diyoruz ama hakikaten üniversite okumaları da çok zor. Yani bugün ben arkadaşlarım anlatıyor özel yurtların fiyatlarını, 150 bin liradan bahsediyorlar İstanbul'da bir özel yurt. Devlet yurtlarının artması kesinlikle çok acil. Bu çocuklar çünkü başka bir yerlerde okuyamaz.
Evet.
Yani kazansa da bir anlamı yok.
Yani 150 bini sadece yurda veren bir çocuk mezun olduktan sonra o parayı nasıl kazanacak?
Veremez zaten, veremez. Bunu yani nasıl verebilir ki?
Yani vermemeli zaten, olmamalı.
Çok zor, imkansız. 150 bin lira çok zor bir öğrencinin vermesi. Bir de nasıl geçinecek, nasıl yapacak? Yani bunların çok acil hakikaten çözümlenmesi gereken konular.
Evet. Peki, teşekkür ediyorum ben katıldığınız için yayına. Söylemek istediğiniz son sözleriniz varsa onları da alabilirim.
Evet. Son söz, bir kere bunu bir muhakkak ne olur 60 yılın üzerinde mezunlarımız, yani çok eski mezunlarımız işte teyzesidir, halasıdır, annesidir, lütfen bize ulaşsın. Bunu da bir telefonumu belki gerekirse şey yapalım.
Tamam.
Bir de kız sesi, evet çok memnun olurum.
Davetiyenin fotoğrafını paylaşabilir miyiz?
Tabii çok sevinirim.
Tamam.
Burada aynı zamanda bir de yani damlaya damlaya hani göl olur şeyinde 10 lira bile olsa bu derneklere bir bağış yapılması, burs veren derneklere çok faydalıdır. Özellikle Kız Lisesi mezunlarını ben bu Kız Lisesi öğrencilerine desteğe davet ediyorum. Bunun dışında birçok ihtiyaçları oluyor bu gençlerin. İşte mesela çok güzel ben Halide Orcalı Kütüphanesi'ni açtım annemin adına.
Geçtiğimiz günlerde gördüm, evet.
Çok evet uzun yıllar oldu tabii açtım. Mesela kitap orada öğrenciler roman okumayı çok istiyor. Yani bir kitap hediye edebilirler. Yani bir kitap evlerinde muhakkak vardır, satın alırlar. Çok zor bir şey değil.
Evet.
Ama orada yatılı okuyan çocuklar için çok önemli bu.
Onun dışında normal okuyan öğrenciler için de tabii. Bunu ben özellikle rica ediyorum.
Davetiye şu an ekranda. Altta hemen bir iletişim numarası var.
Evet.
Eğer yakınınızda Adana Kız Lisesi mezunu varsa bu numaradan ulaşabiliyorsunuz. Bakın.
Evet, bu benim numaram. Beni ararlarsa memnun olurum.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
532 257 33 51. Bu mezunlarımızı da bekliyoruz.
Bizi izleyen mezunlar da vardır eminim. Şu an Adana Kız Lisesi Derneği mezunları.
Evet.
Onlara da buradan sevgiler gönderiyorum. Eminim ki her biri topluma çok çok faydalı işler yapıyorlar şu an. Size de çok teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkür ederim destekleriniz için.
Ne demek?
Etkinliği de bekliyoruz.
İnşallah kısmet olursa tabii ki gelmeyi, katılmayı çok isterim.
<laughs>
Mezunlarınızla tanışmayı da çok isterim. Özellikle 50 yıllık, 70 yıllık mezunlarınızla tanışmayı çok isterim.
Çok teşekkürler.
Efendim Günaydın Çukurova'nın sonuna geldik. Bu sabahta hafta içi her sabah olduğu gibi bu sabahta günü gündemi değerlendirdik sizlerle birlikte. Yarın sabah yine burada olacağız saat 9.30'da Günaydın Çukurova'da buluşuncaya dek bulunduğunuz ortamın ilham kaynağı olmanız dileğiyle hoşça kalın.
TÜSAN Beton'un hazırlayıp sunduğu Günaydın Çukurova sona erdi.